Sordum. Dedim Efendi Hazretleri cephe çok açıldı. Yani cephe çok açıldı. Şimdi Adnan Hoca her akşam bir televizyonda, uydu televizyonlarında evini stüdyo yapmış. 20 milyar basıyor, bütün televizyonlar geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum. Her akşam bir televizyonda cübbeliye cevaplar, cübbeli, cübbeli, cübbeli. Yok bir de beni meşhur ediyor fuzuli yere yani. Ama biz uyanık olalım. Şimdi bu Hazreti Mehdi kitabı ona çok dokundu. Çünkü bütün onun idealleri bu kitapla bitmiş oluyor. Niye Hazreti Mehdi muhakkak gelecek? Fakat bu yüzyılda değil. Deyince bunun hiçbir şeyi etrafındaki insanlar çözülecek. Bunu duyunca, görünce yok bu Ergenekoncudur, yok efendim cinayetler, hocalar öldürüldü, bunun önü açıldı. Yok şu, yok bu. Büyük iftiralar yapıyor. Öyle bildiğiniz gibi iftira değil. Benim hocalarım yani Hızır Efendi. Hızır Efendi hocam, Bayram Hoca hocam değil. Bayram Hoca ile arkadaştık. Hızır Efendi'den çok okudum küçükken. Dolayısıyla bu adamlar öldürülmüş de benim önümü açmak için. Bu kadar iftiralar yapılıyor bu televizyonlarda. Sizin bir şeyden haberiniz yok. Yani ben Allah'a havale ediyorum. Hele böyle kıymetli alimlerin, şehitlerin kanı üzerinden bu kadar bir senin zaten Mehdi olmadığını tek delili bu yeter ya. Öyle bir iftira Mehdi yapabilir mi? Hal bu. Ama şimdi Müslümanlar uyanık olacağız. Şu Mehdi kitabını her yere yayacağız. Bu batılların hepsini bitirecek. O zaman ne bitecek? Bunun reklamlarını alan İslami medya da bitecek. Bu İslami medya diye geçinip de bütün milletin evine giren fakat öbür kötü gazetelerden daha zararlı inançlar millete aşılayan, empoze eden gavurca kelime, onu demeyeyim dedim, yine dedim onu aynen şimdi. Demeyin siz öyle laflar. Aşılayan, anlıyor musun? Bu adamlar, bu medya İslami geçindikleri halde bunlardan şikayetçiyiz. Adam buna para veriyor, evine çoluk çocuğunu alıyor, orada yazıyor, İslam'ın hükümlerinin hepsinin tatbik edilmesi gerekli değildir. Ben de, gazete bende. Hepsinin tatbik edilmesi gerekli görülmüyor. Bizim hocalarımız diyor, bunu gerekli görmüyor diyor. Yazı bende. Niye hangi gazete? Onu da sen anlat. Herkesin evine giren gazete, bedava dağıtılanlardan. Yani herkese abone ediyorlar, herkese gönderiyorlar. Bu gazete ben. Amentü'de ittifakımız var, aynı gazetede çıktı. Yahudi Hristiyan amentüsü neyse diyor, benim amentüm o diyor. Benim amentüm neyse onunki o diyor. Ya bunu hangi çıplak gazete yapabilir?
Yapmayın. Bunu sizi uyandırıyoruz inşallah. Dedim Efendi Hazretleri ben hasta, zayıf, garip bir adam. Zaten Adnan Hoca da diyor, kendisi çok garip bir adam diyor. Bir de uydurmuş hapiste benden yardım istedi diyor. Lan kel ilaç bulsa başına sürer. Sen de hapisteydin o zaman. Aynı dönemde yattık. Bu kadar da uydurulur mu ya? Hapiste diyor, benden yardım istedi diyor. Ben de diyor yardım ettim diyor, acıdım diyor. Halbuki o tımarhaneye gitmişti. Bakırköy'den raporu var. Ben onu o zaman ziyarete gittim, acıdım. Babamla beraber, ha babam yukarıda oturuyor. Gitti tımarhanelere 20 sene evvel. Kimse gideni yok, edeni yok. Biz dedik Müslüman adamdır. O zaman da bu Mehdi işleri de yok. Babamla gittik tımarhaneye, ziyaret ettik onu. Adam yukarıda sağ. Allah selamet versin. Yani şimdi benim şahidim de yaşıyor. Sen beni nereden hapisten kurtaracaksın? Ben çok çile çekmişim, şöyle olmuşum. Ya tamam da ben sana kimden haber ulaştırdım? Bu nasıl bir rüya görmek? Böyle adam Mehdi'yim de der tabii. Olmayan şeyi derse, uydurursa olur. Ama şimdi o zavallı. Ama bu kadar insanın paraları toplanıyor. Bu kadar Müslümanın efendim emeği boşa gidiyor ya. Ha şimdi tabii bu Hazreti Mehdi'yi sırf onun için yazmadık. Birkaç yerde ona reddiye yaptım ama bunda tabii bizim öğrenmemiz gereken çok büyük ilimler var. İnşallahurrahman. Efendi Hazretleri buyurdu ki bana, hiç vazgeçme. Dün akşam dedi bana. Bu cevapları vermekten hiç vazgeçme. Böyle yaptı. Bana diyor ki devam et. Ben diyorum ki isterseniz geri çekileyim. Yok diyor. Hiç vazgeçme. Dedim bu kadar bunların gücü var, şusu var, busu var. Allah beni korusun da işte bunların şerri dokunmasın. Evet, siz de dua buyurun. Buyurdu ki Allah yapacak, sen merak